Arkadaşlar bugün Plague Inside'a devam ediyoruz. Arkadaşlar ikinci bölümde burada değildik.
Evet arkadaşlar, video çok uzamasın diye azıcık ilerledik yani.
Evet.
Biraz Grönland'a bulaştırdık. Biraz şuralara bulaştırdık şöyle.
Görüyorsunuz parlayan yeri.
Fazla değil.
Arkadaşlar
Biraz da Kanada'ya bulaştırdık.
eğer bu oyunu oynuyorsanız kaçacağınız yerleri biliyorsunuz demektir.
Kanada'ya kaçmak lazım.
Evet.
Kanada'ya çok fazla bulaşamıyor.
Evet. Kanada ve ABD gibi yerlere.
Yani.
Arkadaşlar döndü mü ekran? Ben geri düzelteyim. Umarım
Ben böyle basar sus yine kapatırsın.
o zaman arkadaşlar yanlışlıkla kapatıyorum bazen şeyden. Uyku geçirme yerine basıyorum ve kapanıyor video.
Böyle. Bak böyle.
Arkadaşlar bu oyunu oynuyorsanız bağımlılık gibi bir şey oluyor.
Bak arkadaşlar.
Yani bırakamıyorsunuz ama bir kere oynamayı bırakınca sonra başka bir şeyle ilgileniyorsanız unutuyorsunuz.
Arkadaşlar bak böyle çok bak şöyle. Uyuyor bak şöyle. Tablet şöyle uyku geçti. Oynuyor oynuyor ya var.
Ay Çınar sus.
Ya lan izlenmemiz de suçu.
Arkadaşlar
<laughs>
eğer bunu da kazanırsak nanovirüsü açıyoruz.
Yani nanovirüs nasıl? Bize anlatın ya da biz kendimiz buluruz.
Aslında ben biliyorum oğlum. Hızlı bulaşan bir şey ama biyolojik silah çok iyi ya.
Ha? Biyolojik dokundu her şey. Arkadaşlar düşünsenize şöyle bir şey oluyor.
Biri hasta oluyor. Bir yere evde sanırım.
Arkadaşlar duyduğunuz kişinin sesi Eray şu an. Arda'nın kardeşi. YouTube kanalının ismi neydi? Söyle bakalım.
Arda Dalyan arkadaşlar.
Arda Dalyan arkadaşlar. Çünkü adı Arda.
Oha. Dünya 142.
142 arkadaşlar bu arada DNA biriktiriyor.
Arkadaşlar düşünsenize biyolojik silahda dokunduğu her yere öldürüyor her şeyi. Mesela adam bir yere dokunuyor, ölüyor yerde. Onları kaldıranlar da dokunup ölüyorlar. Sonra yerde bütün hepsinin kiri oluyor. Ay mikrobu. Sonra basanların hepsi tek tek ölüyor. Dink dink.
Domino taş gibi.
Böyle.
Arkadaş.
Domino taşları gibi saniyede iki insan.
Evet. Ha, çok iyi aslında.
Ama oyunu şeyi bile gerek yok.
Hı.
Fazla hastaya bile gerek yok. Yani direkt bir hasta olur, o ölür, sonra diğerleri ondan ölür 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 ölür.
Ama yine de biz bulaşmayı yardım.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar
Arkadaşlar nereye?
şu Grönland'dan sonrası yani bu Rusya, işte Çin, Türkiye falan.
Bakalım Rusya. İyi. İstanbul.
Çin
İyi. 99'u.
ölü var o yüzden.
O iyi, çok iyi.
Arkadaşlar şu Rusya, Çin, Türkiye falan oralar çok hızlı yayılıyor orada. O yüzden Çin'de başlatıyoruz.
Of arkadaşlar şu an kazanabiliriz. Ama bak ne yapın biliyor musunuz? Size bir taktik vereyim. İlk önce emcükleyin bütün dünyayı, böyle emcükleyin.
147. Evet arkadaşlar kendinize çekin.
Bulaştırın herkese.
Ha, bütün dünyanızı olsun. Sonra belirtilerle de herkesi öldürün ve oyun sizin.
Aynı. Evet ama şunu da yapmanız gerekiyor yeteneklerden.
Arkadaşlar ben bunu
Ege şunu biraz açsana.
İlaç dirençini ne?
Yok yok. Yok.
Arkadaşlar birazdan göreceksiniz zaten şey hani o birinci videoda bir tane iki kız gülüyorlardı ya. Ona şey yapacak. Ona böyle garip ikizler korku şeyini söyleyecekler deliler.
Ama şöyle ya. La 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 la.
Ben korkuyorum, söyleme.
Arkadaşlar eğer birinci videoyu izlemediyseniz kesinlikle birinci videoyu izlemeniz lazım.
Ve Johnny. Evet. Plague Inc birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm.
Kesinlikle. Üçüncü bölüm.
Arkadaşlar bazen yanlışlıkla şeye basıyorum ya.
Kaçıncı bölüm?
Uyku moduna geçiyorum ama daha iyi oluyor bence. Video uzun sürmüyor. Video ne kadar olmuş? Şimdi 5-2'ye varmışız.
Buradan da bakabilirsin.
5-6.
Öksür öksür. Dünyaya geldi öksürün. O nasıl bir öksürük hayvan ya.
Daha 4 dakika olmuş abi.
Bakıyorum.
Daha 4 dakika.
5-2.
Daha 4 dakika olmuş.
5-6. Evet daha 4 dakika olmuş.
Arkadaşlar adamı gördünüz, dışarıdan dünyadan duyuldu öksürüğü. Nasıl bir öksürük maşallah.
Zombi.
Ha?
Ah Eray. Annesiydi Arda'nın. Az önce Arda'nın annesinin sesiydi arkadaşlar.
Bilmiyorum.
Aa, patates.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi öyle şey Kanada ve ABD'ye kaçın demiştik.
Yani.
Bakın neredeyse bütün dünya bulaştı ama Kanada ve ABD'de daha fazla kişi yok.
Evet.
Jojo.
Jojo.
Büyük anne Jojo.
Ne?
Büyük anne Jojo.
O nerede?
Aa, adını Momo koysaydık keşke.
Bir dakika, bir dakika.
Akıllı tavşan Momo.
Akıllı olurdu insanlar ama o zaman.
Devlette öyle yapsana bu video bitince.
Ama lan mama virüsü akıllı tavşan mama koyuyorum.
<laughs> Evet öyle koy.
Akıllı tavşan Momo. Gözü kocaman, ağzı büyük, gülümser, öldürür.
O başka, o başka, o tavşan.
I know, I know, davay, davay.
Ya arkadaşlar
Arkadaşlar evet, TRT çocuk çıkıyordu.
kuş dilini öğretmemi istiyorsanız aslında gerçek kuş dili değilmiş bu. Değil mi?
Gerçek kuş dili sonra dedi ya annen.
Hayır hayır. Islıkmış, ıslık. Arkadaşlar normal kuş dili ıslık. Akdeniz kadın.
Ya arkadaşlar yani şifre. Arkadaşlar eğer şifreli dili anlatmamızı istiyorsanız ben kendi YouTube kanalımda da anlatacağım arkadaşlar.
Evet. Ben kendi Arda öğretti bana arkadaşlar. Ben de size anlatayım.
Evet arkadaşlar eğer istiyorsanız
Burada kaç dakika olmuş?
4000 like'ı geçmesi lazım.
6 dakika olmuş.
Onların dost dili var yani şey beyin zekası da konuşabilir.
Arkadaşlar
Yani beyinleri birleşmiş.
Ege 4000'den fazla 4000 like'dan fazla olursa öğretiyoruz bu videoyu.
4000 like falan gelmiyor ama çok az geliyor.
Herkese öğretiyorsunuz da bana niye öğretmiyorsunuz?
İzleyen yok pek. Ya bilmiyor oynar bile. 3. sınıfa gidecek. Bilmiyor daha. 3. sınıfa gidecek.
Yani.
Öğretmeyin bana öğretmeyin.
Öğretmen dinlemiyorum.
Tamam arkadaşlar, 500 like gelirse öğretiyoruz.
Arkadaşlar umarım artı 18 gelmez Çınar'ın yüzünden.
Yay!
Öğretmenim ya konuşuyor. Baba mısın neyse.
<laughs>
Arkadaşlar ne kadar olmuş bu arada? 5-9.
Ege, Piggy.
Bir dakika.
Bunu YouTube anlamaz.
Arkadaşlar
Ne?
umarım anlamaz. Neden bir daha söyle kuş şimdi?
Hayır.
Tamam. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
YouTube'da artı 18 koyamaz o yüzden. Yeah.
Çünkü anlayan yok.
Belki vardır. Belki adam bunu duymak için kuş dili öğreniyordur. Olamaz mı?
5 2 5 9.
Tamam.
Arkadaşlar 7 dakika oldu.
5, 2, 5, 9.
Arkadaşlar bir şeye bakacağım.
Arkadaşım.
Ay tamam.
Arkadaşlar şimdi dünyaya
Arkadaşım 5, 9, 5, 9,
Of.
veriye
5, 9. Arkadaşım 5, 9.
Angola, Botswana, İspanya, İzlanda, Finlandiya, Norveç, İtalya, Yeni Zelanda, Grönland, Orta Avrupa, ABD,
Arkadaşım 5, 9.
Ya çok.
Almanya, İsveç, Fransa,
Vay be.
Kanada, Avustralya, Japonya.
Ben arkadaşlar bütün iklimlerini biliyorum artık.
Arkadaşlar neredeyse
Sosyal dersinde pek bilmiyordum onların. Şimdi daha iyi biliyorum lan.
hakikaten bu öğretici oyun diyor ya.
Arkadaşlar bu arada size kuş dilinde bir şey söyleyeceğim. Eğer kuş dili anlatmamı istiyorsanız like atabilirsiniz, yorumlara yazabilirsiniz ya da Arda'nın YouTube kanalından da söyleyebilirsiniz.
Ya da abone olsun.
Arkadaşlar 500 like geçmesi lazım.
Lan geçmiyor işte, geçmiyor.
Boşver.
50 like geçmiyor. 10 like olmuyor ki.
Ama bunu arkadaşlar 20 like gelirse 20 like'a var mısın?
Boş ver.
Bir deneyelim.
Tam bir de.
20 like atabilirsiniz arkadaşlar. Size güveniyorum.
Umarım.
Evet şimdi bunu kuş dilinde söyleyeceğim.
Oha. Ege Canlar.
Agar kakat dagaş dagar ugu magargım 20 lagayk ogol gur ege ve gel. Ögre gelmegek igi içgin 20 lagayk gelmege igi lagazgım.
Hadi bunu söyleyeceğim size ama anlamanız gerekiyor çünkü söylüyorum.
Arkadaşlar eğer sırlarınızın insanların duymamasını istiyorsanız 20 like gelmesi lazım.
Yabancı gibi.
Ya da benim kanalıma gelip Arda Dalyan'dan bakabilirsiniz.
Evet.
Ve abone olmayı unutmayın. Arda Dalyan.
Evet. Uf, 6 milyar.
Ya şimdi kesilmesin şey. Bir bak.
Günlük ulaşma 1 milyar. Çok iyi.
Ege şeye baksana videoya, şimdi kesilmesin. Yine bay bay diyemeyeceğiz.
Bye bye.
5 2.
Video bitti. Yavrum.
Bunu kaç
5 11 5 2.
10 dakika oldu. 10 dakika oldu.
Yok yok, 10 dakika olmamış.
videoyu durduralım mı?
5 11 5 2.
Yani.
9 dakika olmuş arkadaşlar.
9, 9, evet 9.
11 dakika falan olsun.
Şimdi kapanıyormuş.
Arkadaşlar İsterseniz geçebilirsiniz buraları. Ya da biz video bitiriyoruz arkadaşlar. Videonun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar bu 3. bölüm olduğu için 3 bölümde şu anda çektik. Yani 1 saat olmadı bu video 3 video.
Evet arkadaşlar birazdan 4. bölümü çekeceğiz.
Evet arkadaşlar seviyorum.
Yani bir günde 4 video olacak şimdi.
Aa, belim ağrıdı.
Ama arkadaşlar lütfen ellerinizi yıkayın.
Ay Çınar sus.
Sonra diyorlar ki Ege izlemekten. Ah.
Ege YouTube Ege.
Evet. Arkadaşlar sonra diyorlar ki Ege'yi izliyorduk.
Abi.
Elimizi yıkamayı unuttuk. Virüs kaptık. Sonra benim başım derde gülüyor.
Ne
Sonra
Ama
alakalı?
babaları da virüs kapıyor. Benim kapıma dayanıyor. Ben de virüs kapıyorum. Sonra video izleyemiyorum.
abi.
Bıktım ya.
Abi İstanbul'a abi.
Ağlayacağım ya.
Abi.
Tamam tamam.
Harika bir ağlayış mantığı.
Ya İstanbul'a gidince şimdi değiştir ya.
Tamam.
Ege YouTube Ege yazıyorum abi.
Yo ben...
Ege çıkmıyor.
Ama Ege YouTube Ege uzun, insanlar onu yazmaz yani. Sadece Ege Alp yazsan da olur.
Evet. Arkadaşlar video kapatıyoruz burada.
Ya da Ece arkadaşlar
Bir dakika olmuş arkadaşlar. Sizi seviyorum.
arkadaşlar like ve abone.
Bay bay.
Hepiniz.